Şimdi gazın en iyi ilacı masajdır, tamam mı? Yani damlalar da tabii kullanıyoruz da ama çocuğu rahatlatmak için en önemlisi masaj yapmak lazım. Şimdi bakın bebişin böyle karnı yayık. Niye böyle? Çünkü karın kasları yok. O yüzden bağırsaklarındaki gazı ıkınarak çıkaramadığı için tüm vücuduyla ıkınarak çıkıyor. O yüzden hep ı, ı diye ses çıkarır, tamam mı? En iyi masaj dediğim gibi şey, e, tedavi masaj. Şimdi bak bağırsaklar şöyledir, kalın bağırsaklar. Biz gazı şuradan şuraya ittiriyoruz. Elimizi yağlıyoruz güzelce böyle. Tamam bak ilk masaj şu. Bak şöyle şöyle yapıyoruz. Tamam, biraz bastırarak yapıyoruz. Okşamıyoruz böyle. Elimizi yağlayınca güzel kayacak eliniz zaten, tamam mı? Bak böyle böyle yapıyoruz. Sonra bak şöyle şöyle bak buradan aşağıya ittiriyoruz. Buradan bu tarafa ittiriyoruz. Bir de aşağıdan yukarıya ittiriyoruz. Tamam mı? Sonra yine kremliyoruz. Yuvarlak yuvarlak yapıyoruz böyle. Bu ortadaki gazı, ince bağırsaklardaki gazı çıkarmak için. Tamam mı? Şöyle şöyle. Ya da siz onu yaptıkça böyle gaz çıkaracak. Göreceksiniz. Sonra en önemlisi şu. Bak şöyle şöyle yapıyoruz, tamam mı? Ayaklarını karnına doğru böyle böyle ittiriyoruz. Sonra şöyle şöyle